Araba muhabbetine hoş geldiniz. Bugün Bahadır Bektaş'la beraber
Türkiye'ye uygun versiyonuyla B M W i beşi inceleyeceğiz arkadaşlar.
evet, elektrikli otomobilin bile Türkiye'ye uygun versiyonu olması gerekiyor Bahadır.
<laughs> Maalesef vergi mevzuatımızdan dolayı böyle bir durum var arkadaşlar. Bu otomobil i beşin eDrive kırk versiyonu. Bir de bunun xDrive kırk versiyonu var. O dört çeker çift motorlu.
eDrive kırk T R versiyonu aslında bu.
<laughs> Öyle diyebiliriz, evet. Bu araç tek motorlu ve motor gücü de yüz altmış kilowatt.
Neden?
Yani yüzde kırk Ö T V dilimine giriyor. Biliyorsun diğer versiyonlar yüzde altmış Ö T V diliminde. Böylece aracın fiyatı biraz daha aşağıya çekilebilmiş.
Bahadır kilovattan anlamıyorum. Bana beygir gücü ver.
iki yüz on sekiz beygir.
iki yüz on sekiz beygir.
<laughs> Evet, fena değil yani, bence gayet iyi.
Fena değil.
Tork da dört yüz Newton metre.
Tabii bunlara sürüşte geçeceğiz. Peki Bahadır, tasarım.
Evet.
Ya yeni beş serisinin tasarımı nasıl buldun onu merak ediyorum.
İlk başta biraz garip geldi. Gerçi bu bize bütün B M W modellerinde böyle geliyor. Yani ilk gördüğümüzde o mesela dört serisinde o büyük ızgaralarını ilk gördüğümüzde ya bu ne, niye bu kadar büyük ızgaralar demiştik. Sonra bu karşımıza çıktı. Ya niye beş serisi böyle oldu dedik. Ama dört serisinde olduğu gibi bu otomobile de alıştık ve bence gerçekten de çok şık, çok orantılı görünüyor.
Bahadır bak, E kırk altı kasayı bile hatırlıyorum. İlk çıktığında da çocuğum ya dedim önceki daha iyiydi. <laughs> Ya her seferinde yeni bir B M W ile karşılaştığımda bir şekilde ya diyorum B M W gene bir şeyler yapmış, bir garip olmuş, olmamış falan diyorum. üç ay geçiyor, araba hoşuma gitmeye başlıyor. altı ay geçiyor, çok hoşuma gidiyor. Bir yıl sonra diyorum harika, üç sene geçiyor, ya ne kadar güzel. Çok ilginç bir rafine...
Sonra yenisi çıkıyor, yine aynı <laughs> süreç değil mi?
Evet evet. Çok ilginç bir rafine tasarım var ya. Nasıl yapıyorlar? Sen biraz önce dedin ya, herhalde tasarlıyorlar, bir ay bakmıyorlar, sonra bir daha bakıyorlar, olmadı diyorlar. üç ay sonra bir daha dönüyorlar. Bir şekilde farklı ama hani göze zamanla oturan değişik bir tasarım dili var B M W'nin. Yani ilk çıktığında ben özellikle yandan bir garip geldi, arkası B M W gibi gelmedi falan derken işte aradan biraz zaman geçti. Şimdi diyorum ya kalıp gibi araba, baksana öyle mermerden oyulmuş gibi yani.
Evet, çok sportif. Zaten buradaki M Sport paketi de bunu daha çok güçlendirmiş, bu sportifliği.
Bir de böyle bir bronzlar bir şeyler var Bahadır bunlar.
Tabii, evet. Evet, bu detaylar titanyum bronz olarak geçiyor ama maalesef Türkiye'ye ilk gelen i beşlerde varmış. Artık gelmiyormuş duyduğuma göre.
Tabii böyle yaptım hemen <laughs> hemen beğendim ben yani, güzelmiş.
<laughs> Evet, bir de bunun tabii Shadowline versiyonu var. Tamamen siyah. Cam çıtaları, ön panjur ve e, jantta da yine siyah detaylar var.
İlginç şekilde ben bu rengini yolda hiç görmemiştim.
Evet, rengin e, ismi de bir enteresan. Tanzanit Blue.
Tanzanit Blue.
Kimisi de buna Tanzanya mavisi diyor ama bence gerçekten de böyle çok ağır görünen güzel bir renk.
Yani şimdi mesela bu rengi başka bir Alman premium'da düşün. Bir hayal et. Bir anda dede otomobili gibi olur değil mi?
<laughs>
Biraz yani makam otomobili, dede demeyeyim şimdi. E, makam otomobili gibi gözükür ama B M W öyle bir tasarım yapmış ki yani üç serisinin beş serisi <laughs> versiyonu gibi bir şey olmuş. Bu renkte bir araba sportif durmayı başarıyor.
Evet. Peki sana bir soru. Izgaraya ne diyorsun?
Izgara böbrek. <laughs> Klasik.
Böbrek, evet.
Bildiğimiz genişleyen.
Evet. Yine büyük, geniş ama bu sefer aşağı doğru gitmemiş.
Ama ben bu form evet seviyorum. Yani yana gittiği zaman hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Aşağıda biraz kafalar karışıyor. Özellikle plaka saçma bir konuma geliyor ya.
Evet.
Biraz ondan bence güzel. Gayet güzel. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
Ya bence bu haliyle böbreğe okeyim ben. İstediği kadar büyüsün, sıkıntı yok.
Evet, bu arada e, şimdi buradaki titanyum bronz detaylarla daha geniş duruyor.
Evet.
Ama bu aracı Shadowline alırsan bu sefer bu çerçeve alttaki bu siyah bölümle karışıyor ve sanki biraz daha ince bir ızgara varmış gibi duruyor. Yani bu daha güzel, daha böyle heybetli görünüyor.
Şimdi yeni burada ledler var ya.
Ha evet.
Böbreğe kör olsan gösteriyor sana.
B M W Iconic Glow ismi.
Ya bu da mesela ilk çıktı ya böbreğe led mi takılır falan dedim. Sonra gece bir gördüm, çok klas duruyor ya.
Sonra Mercedes de tabii aynısını yaptı.
Ama böbrek daha bir havalı duruyor sanki yıldıza göre.
E, tabii tabii.
Yani.
Evet. Ee,
Bu arada tasarım imzasıysa al sana imzanın hani babası, ağ babası burada oluyor böbreklerle.
evet. Bu arada arkadaşlar bu böbrekler yakın gelecekte küçülüyor. Yani e, B M W Neue Klasse adında yeni bir seri.
Kafalar çok karışık B M W tasarımı.
Evet.
Çok büyüdü ya. <laughs> Ufaltalım diye.
<laughs> Neue Klasse adında yeni bir seri ortaya çıkardılar. Hatta iki tane de bununla ilgili konsept tanıttılar. Bu konseptte böbrekler inceliyor, küçülüyor.
Onları da ilk gördüm. Dedim bu ne biçim araba.
<laughs>
üç ay geçti, bir gözüm alıştı. Şimdi en son ikinci çıkan konseptte model ismini hatırlayamadım.
Heh.
Ee, ya fena değil aslında falan demeye başladım. Yine aynı şey oldu yani.
Hatta aslında bu yeni küçük böbreklerle birlikte bence bunlar da devam edecek.
Tabii.
Yani o başka bir seri olacak. Buradaki modeller başka bir seri olacak.
Zaten Neue Klasse bin dokuz yüz altmış dörtte yeni modern otomobillere geçiyor. Onun ismi. Yeni sınıf.
Evet.
Neue Klasse böyle Almanca bir şey. Yani burada yaptıkları aslında arkadaşlar Almanca bir şey söyleyemedim ama işte.
<laughs> Almanca bir şey.
Aksan Alman da şey İngilizce gene.
<laughs>
Şimdi ucuz Çin otomobilleri için yani klasik B M W'ler büyük böbrek varsa pahalı versiyon, küçük böbrek varsa ucuz versiyon şeklinde bir rekabete hazırlanıyorlar arkadaşlar.
Evet.
İlerleyen günlerde onları da göreceğiz.
Göreceğiz. i beşe dönelim. Şimdi bu otomobil önceki beş serisinden on santimetre kadar daha uzun.
Döndük. Belli oluyor.
Belli oluyor. Zaten kaputtan belli oluyor. Bu kadar uzun bir kaput olabilir mi yani? Bakar mısın? <laughs> Çok havalı.
Çok havalı duruyor ya.
Kaputta da böyle güzel e, tasarım oyunları yapmışlar. Buradaki bu girintili tasarım bence çok güzel.
Abi burası şey M üçün burnu falan gibi ya. Çok şuradaki açıya baktım. Bu arabanın beş serisi olması çok ilgime gidiyor benim yani. Çok sportif.
<laughs> Evet.
Yan bir değişik Bahadır ya. Yana benim gözüm bir alışmamıştı. Arkaya da gerçi alışmamıştı ama.
Yani yan, yandan bakınca böyle daha dinamik hale gelmiş otomobil. O eski beş ağırlığından çok böyle biraz daha sportif bir forma kavuşmuş. Özellikle bagaj kapağı böyle eğ-, böyle biraz eğimli tasarlanmış ya.
Enteresan diyorum ya hani.
Evet.
Çok beklediğimizin dışında bir beş serisi. Fazla sportif.
Yani aslında burada bence Mercedes'le iyice ayrılmış durumda yollar. Yani Mercedes-Benz nasıl gittikçe daha böyle lükse ve gösterişe oynuyor, B M W de böyle daha sportifliğe oynuyor gibi geliyor bana.
Değişik bir ayrım değil mi? Eski, hani eski şey aslında tekrar geri geldi. Bu sefer tasarım olarak yani konfor olarak hepsi yakın ama eskiden hani daha sportif otomobil istiyorsan direksiyon üstünde bilekte gidip B M W alıyordun.
Evet.
Daha böyle olgun, rahat istiyorsan yine bilekte gidiyordun Mercedes alıyordun. Şimdi tasarımda var. İçeride aynılar yaklaşık. Hani basıyorsun sportif, basıyorsun konforlu zaten ama Yani bu ayrımı artık tasarımda bayağı net hissettiriyorlar.
Evet. Özellikle bir dönem bence birbirlerine çok yaklaştılar.
Evet.
Hani bu konforu, lüksü böyle bol miktarda sunma anlamında. Yani şimdi burada yanlış anlaşılmasın. Bu otomobil de yine çok konforlu, çok lüks. Ama bunu farklı bir şekilde veriyor. Yani sportifliği de hiçbir şekilde es geçmiyor. Zaten sürüşte de bahsedeceğiz. Araç gerçekten de çok sportif. Yani bir beş serisi boyutlarından beklenmeyecek bir sportiflikte. Ee, ama Mercedes'le diğer konularda da çok rahat rekabet edecek düzeyde bir araç.
Muhakkak.
Kaputu bir açalım Aktan.
Açalım abi.
Altında neler var bir görelim. Ya da ne yok.
Var mı böyle oyuncaklar? Yok mu?
<laughs> İçeriden manuel.
İçeriden mi? Manuel mi? Bak B M W'de bir de o var abi. Bunları çok değiştirmiyorlar. Bak mesela bulamıyorum. Aynı yerde olması lazım ama bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Çünkü hiç beş serim olmadı.
Bir daha.
Bak yapamadım. Acemilik. Bak.
Evet, hiçbir şey yok. <laughs> Yani burada e, çok büyük bir kapak var.
Masa çıktı. Buradan alıyorsun.
Evet. Çıkıyor mu? Deneyelim mi? Evet, çıkıyormuş.
Tabii.
Altı gerçekten de boş gibi değil mi?
Baba motor nerede?
Motor yok. Motor, evet, bu araç zaten arkada işte arkadaşlar.
Motor yok. <laughs>
Motor arka tarafta. Ama burada da e, elektrik sisteminin yüksek voltajlı diğer ekipmanları yer alıyor.
O yüzden şu boruyu bir uzatırsak burada güzel bir bagaj alanı çıkar. Frank.
Evet, yani bu araçta aslında bir frank olurmuş.
Olurmuş. Neyse olmamış. Devam.
Olmamış, kapatalım.
Masayı yerine koyalım. Dur olmadı.
Evet, o zaman bir arkaya da bakalım. Evet, çevirdik. Burada kocaman bir beş yazımız var.
beş yazıyor evet.
<laughs> Bu detaylar gerçekten de çok güzel olmuş. Yani bronz çok yakışmış ya. Bu rengi özellikle çok yakışmış.
Gene muhteşem Almancamla söyleyeyim mi o köşenin adını?
Hofmeister Kick.
Hofmeister <laughs> şeklinde.
<laughs>
Evet. Yani işte bin dokuz yüz altmış dörtten beri imza şeklinde bu köşedeki parçaya Hofmeister Kick diyoruz. Ama mesela o imza orada var. Bu otomobili ilk gördüğümde hani tek böyle kafamı bulandıran şeydi. Bu arkadan baktığında B M W gibi durmuyordu.
Ama artık duruyor.
Alıştım çünkü değil mi?
Evet.
<laughs> Azıcık zaman geçti alıştım ama hala arka ya şık, hiç sıkıntı yok ama hani B M W gibi durmuyor bence.
<laughs>
Ne diyorsunuz?
Ya benim de gözüm alıştı herhalde, bilmiyorum.
Buyurun.
Yani şu bölümler falan böyle hani şimdi parça parça bak, yani bütününe baktığın zaman evet durmuyor. Ama parça parça baktığın zaman B M W'den çok detay var aslında.
Ya stoplardan bahsediyorum. Ya şu açı vesaire bir türlü böyle şey olmadı. Kötü değil, gayet şık duruyor bu arada.
E tabii şimdi bir de sen önceki nesil beşi düşünürsen şimdi onun daha böyle geniş, büyük stopları vardı.
Bir önce git böyle iyice büyüktü falan.
Evet. Burada böyle daha yatay, daha ince ama yine bu hafif L formunu burada da görüyoruz. Yani stoplarda o B M W'nin bütün modellerinde kullandığı L formu burada da var.
Evet. Yine de çok şık.
Evet, burada küçük bir M spoilerimiz var. M paket olduğuna dair bir detay.
Tatlış. Burada böyle büyük bir bagajımız var.
Büyük bir bagajımız var. Hacmi hatırlamıyorum.
Ya büyük, yeteri kadar büyük öyle diyelim. Ee, yükleme eşiği orta boylarda, düz, gayet güzel.
Gayet iyi. Hı hı.
Yani
Arkada tabii ki bir egzoz çıkışımız yok. Ee, yine difüzör formlu bir tasarım var altta.
Evet.
Yani M paket zaten biliyorsunuz arkadaşlar, e, böyle siyah detaylarla, böyle sportif dokunuşlarla her B M W modeline güzel bir sportiflik katıyor.
Yine de mesela beş serisinde bu kadar sportif difüzörler bilmem neler çıkmıyordu. Şu biraz tatlış küçük kalmış ama yani onun dışında gene çok sportif abi hani. İlginç. Aslında güzel. Çünkü biz yaşlandıkça B M W bütün otomobilleri daha sportifleştiriyor. Hani bizim nesle belki tavlamış oluyor değil mi?
E, öyle ama zaten beş serisi çok genç değil ya.
Ya bence çok genç ya.
Hayır hayır, şey olarak, segment olarak.
Segment olarak.
Evet.
Normalde hani bu segmentte genç araba bulamazsın.
Hı hı.
Hani bu hem ağırlığı var hem sportif, bilmiyorum yani. Bence güzel şey. Bir işi biliyorsun B M W ya valla. Yani şöyle düşünelim. Gene pre, prem,
B M W izliyor mu şu an bizi? <laughs>
premium otomobilleri düşün. Almanları düşün. Klasik. Yani bizim yaş grubunda senin tercihin hangisi olur? beş serisi, E serisi işte alacaksın. Audi.
Yani ben çok kararsız bir insan olduğum için genel olarak. Yani bir ayakkabı alırken bile çok çok düşünüyorum.
Bahadır. Gerçekten Bahadır çok kararsızdır ve
Yani otomobil, böyle bir otomobil satın alacağım zaman herhalde benim bir süre düşünme sürecim olur. Yani bir beş altı ay düşünürüm.
<laughs> Bahadır'ın otomobil satın alma prosesi şöyle oluyor arkadaşlar. Önce ben bir araba alıyorum. Bir buçuk yıl Bahadır bakıyor, bunu niye aldın şöyle böyle falan diyor. Sonra ben arabayı sattıktan sonra Bahadır gidip aynısını sıfırını alıyor.
<laughs> Ben makyajcısını bekliyorum.
Makyajını bekliyor. Daha akıllı ya, ticari bakıyor.
<laughs>
Evet doğru, mantıklı. Bunun makyajına herhalde iki üç sene var Bahadır. Düşünürsün abi. Ben de almış gibi mal benim.
Ha, değil mi?
<laughs> Hayırlı olsun diyelim, hadi gidiyoruz.
<laughs> Bu arada
Hani bak ne kadar alıcıyım anla yani. Bayağı beğendim abi.
evet. Ki zaten, zaten sen aslında çoğu aracı beğeniyorsun. Ya git.
Ben araba seviyorum Bahadır. Öyle bir <laughs> özelliğim var.
<laughs>
Ben birçok otomobili beğeniyorum yani. İlginç yani.
Ama gerçekten bu araç güzel.
Yani. Yani şey olarak yeni E'ye de baktık. Hani gördük. Ya o biraz daha E E hani işte sınıfının olması gerekeni belki o ama ben daha o kadar yaşlandığımı kabul edemiyorum hani. Bu biraz daha sportif diyorum yani. üç serisinden buna geçmek hiç beni rahatsız etmez ama
Yeni, yeni E'yi kullanmadın değil mi?
kullanmadım.
Tamam.
Gördüm.
Önümüzdeki haftalarda onu da alacağız muhtemelen.
Ağladım. Sonra bu laflarımı yedir bana.
<laughs>
<laughs> Yok ya ne yapacaksın bu beşi <laughs> En güzeli E diyeceğim. Mercedes E'de başlar filan. Oradan devam edebilirim. Ama şu an için arkada yeteri kadar vakit kaybettik. Şu sürüşü bir görelim Bahadır.
Arka koltuğa bakalım mı?
Bakalım. Bu arada kapı kollarımız da çok şık. Hop, içeride bir Bahadır Aktaş var.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet.
Merhaba. Bahadır bir şey fark ettim bak. Otomobilin arkasına bakmak aklıma bile gelmiyor. Ben hala yaşlanmamışım demek ki.
Evet, sen sürüşle ilgileniyorsun.
Evet. Anlat Bahadır bize.
Şimdi burası, e, bu aracın bu arada dingil mesafesi bir iki santim uzamış. Yani arkadaki diz mesafesi bu yüzden biraz daha iyi.
Belli oluyor.
Burada neler var? Koltuk ısıtma e, düğmelerimiz burada. Klima kontrollerimiz. İki tane U S B C girişimiz var. Şurada bir detay var. Buraya Herhalde bir ekran falan e, monte ediliyor diye düşünüyorum.
Evet. Burada U S B C'ler yapmışlar.
Evet.
Çocuklar için güzel bir konu.
Hı hı. Koltuklar çok rahat. Kol dayamamız var. İki tane bardaklığımız burada yine bulunuyor. Yani arkada aslında çok fazla oyuncak yok. Ama güzel böyle dokunmatik klima kontrolleri var. Bu arada kapıda Bowers and Wilkins ses sisteminin hoparlörleri var.
B N O. Bak bir de İngilizce hemen çatlatayım.
Evet, Almanca, İngilizce bugün gidiyorsun.
Evet.
Ee, cam tavanımız bayağı büyük.
Baya baya güzel.
Evet. Ee, yine burada dokunmatik aydınlatmalarımız var.
Bu arada dış mavi, yani dış lacivert, iç taraf beyaz. Çok güzel bir kombin, bayılırım.
Güzel bir kombinasyon, evet.
Allah, takım elbise gibi kombin şu. Evet Bahadır, bitti mi?
Bitti. Öne geçelim.
Hadi gidelim.
Sen direksiyona geç.
Abi pardon, abone olmayı unuttunuz. Onu bir halleder misin? Abone olur musun? Teşekkürler. Bahadır, sürüşe başlarken sesler muhteşem otomobilde.
Evet, bunun için özel olarak çalışılmış.
Ne yapmışlar?
Ne yapmışlar? Çok ünlü bir prodüktör ve müzisyenle çalışmışlar.
Mustafa Sandal.
<laughs> Hans Zimmer.
Ya.
Ya.
Ben bilmiyordum. Bahadır söyleyince hadi ya dedim. Hani Hans Zimmer nedir? Interstellar'ın falan müziklerini yapan, hani Oscar ödüllü, alınmayan ödül kalmamış bir adam.
Tabii.
Ve düşünüyor musun?
Burada da
Otomobil sesi yaparak para kazanıyor adam ya.
<laughs> burada da her mod için farklı bir ses yaratmış.
Çok acayip.
Mesela bak şimdi burada özellikle şu moddaki ses inanılmaz. <laughs>
Bayağı Interstellar. Ne yapıyoruz? Gezegene inelim mi? Çok güzel ya.
Biraz klima açacağım izninle.
Aç aç yanıyoruz.
Bu arada e, klima sistemini yenilemişler. Yani ekranı yenilemişler komple. Artık daha kullanışlı. Eski beşte <laughs> sen seslere takıldın.
Bahadır bu ne? Oğlum bir anda gerilim filminin içine girdik. Çok acayip ya. Ya bir sürü ses denemesi var otomobillerde.
Evet, şimdi bizim sesimizi bastırmasın.
Ama hayır.
<laughs> Bak bir basılı tut. Bak basılı tut. Bas bas.
Muhteşem abi. <laughs> Çok saçma ya.
<laughs>
<laughs>
Sport modunda biraz daha farklı bir ses çıkıyor.
Abi o neydi ya? Ha, daha klasik, okey.
Daha daha böyle, evet.
Ya bir önceki muazzam ya. Abi keman sesi gibi ses geliyor ve arabada zevk alıyorsun. Çok saçma yani. Hans Zimmer baba saygılar abi. <laughs> Ama acayip.
Yani çok ince bir detay değil mi?
Çok kaliteli hissettiriyor ya. Zaten şeye dönelim, müzikten çıkalım. Otomobilin içinde ilk yani kapalıyken gidiyorsun. Aa diyorsun gene sesini klasik falan diyorsun.
Sade, sportif.
Ha işte hani ya çok da şey yapmamışlar işte bildiğimiz ekranlar falan diyorsun. Şu makineye bir can veriyorsun abi, bir anda Bu kadar renk var ama pavyon gibi de hissettirmiyor. Bir kaliteli, bir acayip yani. Hakikaten çok beğendim.
Evet, her tarafta kristal detaylar var. B M W i X'te ilk görmüştük bunları biliyorsun.
Evet.
Artık beş serisinde de var. Bence çok yakışmış bu otomobile.
Ama, ama bir şey unutmuşlar biliyorsun.
Nedir?
Havalandırma menfezi yok.
Heh. <laughs> Aslında var da gizli.
Evet ve şuraya bu kristalin ortasına biraz gazlıyorum Bahadır'cığım, kusura bakma. Çok ilginç ya. Evet, bu kristalin ortasına parmakla dokunulabilen ve nefis çalışan ayar düğmeleri koymuşlar.
Evet ve burada aslında görünen bir havalandırma menfezi yok ama hani gizli menfezler için de burada ayar düğmeleri yapmışlar. Bak ayar kumandaları burada sağa sola yukarı aşağı ayarlayabiliyorsun. Yine aslında aynı fonksiyonu görüyor.
Şuralardan geliyor. Yani şu ekranın çevresinden hava geliyor.
Evet.
Direkt sana geliyor ve yoklar ortada.
Yandaki de burada.
Çok başarılı. Yani gizleyeceksen böyle gizle baba. Nefis olmuş.
Evet. Bu arada e, bu önde gördüğümüz aydınlatmalı bölüm B M W Interaction Bar diye geçiyor. Her modda farklı bir renk alıyor. Mesela şu an sport modundayız. Kırmızı ve mavi renklerde. Ee, hı, nedir?
Ve bir özelliği var Bahadır. Sabahın köründe en güneşte bile görünebilen adamlar ambiyans aydınlatma yapmışlar.
Heh. Evet, evet.
Çaktırmadan.
Evet. Hatta şöyle bir şey var. Karanlıkta o parlaklık biraz rahatsız edebiliyor. O yüzden kısıyorsun mesela. Ben kıstım biraz aydınlatmasını.
Oo, şu an baksana ya.
Hı hı. Bir de interaktif. Mesela dörtleri yaktığın zaman burada bak her taraf kırmızı yanıyor.
Kesin kesin vardır.
Yandan bir araç geçtiği zaman işte sen çıkmaya çalışırsan yine uyarıyor, kırmızı yanıyor.
Evet.
Kör nokta ile ilgili uyarılar falan. Yani e, bayağı güzel düşünülmüş. Şık bir detay.
Olan bir şey almışlar ve hem şık hem kullanışlı bir hale getirmişler. B M W bu işi biliyor. Bir şey demiyorum.
Heh.
Ekranlar çok şık gözüküyor. Kalitelere hiçbir şey demiyoruz.
Evet.
Konfora bir şey demiyoruz.
on iki nokta üç inç, on dört nokta dokuz inç, bu bayağı büyük.
Evet.
Bir de e, en önemli özelliği B M W işletim sistemi sekiz buçukla çalışıyor. Yani önceki versiyon sekizdi ve bazı ergonomiyle ilgili bazı problemler vardı. Şimdi giderilmiş, daha kolay kullanımlı. Kısa yol tuşları falan var. Bayağı e, güzel bir sistem yapmışlar.
Yine muhteşem sportiflikte bir M direksiyon mu diyeyim abi, nefis ya.
Heh. Ya tabii M Sport paket, bir M direksiyon.
Yani.
Şuradaki detaylar çok güzel değil mi?
Ya çok, abi baksana sanki ya M derken şey demek istedim.
Aha.
Sadece hani etikette M değil, gerçek M'miş gibi hani. Anlatabildim mi bilmiyorum. M paket değil yani.
<laughs>
M otomobilmiş gibi buralar. Normalde hani bu burada olur, burada olur. B M W C, M beş C S falan da olur yani. Şurası için diyorum. Koltuğu demiyorum.
Evet, evet, tamam tamam. <laughs> Anladım. <laughs> Hızlaşma, anladım.
Yok heyecan.
<laughs>
Abi yani bu segmentte bu kadar sportif bir otomobil bilmiyorum. Ben çok mutluyum ya. Teşekkürler B M W. Yine bugün çok şey yaptım size ama. Budur yani ya. Bir lazımdı. Ayrışmayı böyle yapmışlar hakikaten.
Evet, bu tabii M Sport paketi. Bir de Luxury Line var.
Evet.
Ee, orada biraz daha böyle konfora oynamışlar. Ama tabii bence bu otomobil M Sport alınır. Yani çok güzel içi dışı.
Ya bizim için öyle tabii ki.
Evet.
Sportif otomobil seviyorsanız aynen öyle. Wow!
Oo ya.
Hem drift yapabiliyorsun hem beş seçebiliyorsun.
<laughs>
Ve kasten yapmadım yani.
Evet, yani ar- arkadan itişli bir araç bu sonuçta. Yani dört çeker değil.
Drift yapabilen beş serisi bu kadar sportif tam bize göre. B M W bizim kapıda.
Buradaki e, panel bu arada arkadaşlar dokunmatik gibi görünüyor ama hafif böyle basmalı bir çalışması var. Yani basarak çalıştırıyorsunuz. Çok hafif geri bildirim var.
Geri bildirim var mı Bahadır? Şu şey durum çok güzel Bahadır. Hani kocaman ekranlar, her yer dijital ambiyanslar. E, ama analog olarak yapmak isteyeceğin her şey de analog otomobilde.
Evet.
Ya tuşları yok edelim felsefesine çok girilmemiş olmasını ben çok mutluyum. Çünkü şöyle diyeyim, e, Mercedes'lerde her şey dokunmatiğe döndü. Mesela buralarda hiçbir şey yapamıyorsun.
Hı hı.
E, gerçekten şuradaki dokunmatik kayıyor, oradan çıkıyorsun, navigasyonu açıyorsun, hani dolanıp duruyorsun. Burada her şey analog, nefis.
Bu arada güzel bir detay var. Ee, şöyle bir şey söyleniyor. Euro N C A P bundan sonra bazı kumandaların fiziksel olmasını zorunlu hale getiriyor. Yani nasıl zorunlu hale getirmiyor ama yani bu kumandalar yoksa araç düşük puan alacak.
Evet, yazdığımız dilekçeler işe yaramış Bahadır.
Çünkü <laughs> biz de çok şikayet ediyoruz. Dokunmatik kumandalar bazen e, dikkat dağıtabiliyor. Yani hani nasıl e, otomobil kullanırken telefona bakmayın diyorlar. Ama burada kocaman ekranlarda her şey dokunmatik. Aslında orada bir çelişki var.
Abi çok net söyleyeyim, hani ortada panel ekran olan otomobilde mesela radyoyu değiştireceksin, yarım santimetre kare.
Hı hı.
Yani giderken böyle yoldan bayağı etip konsantre olarak basman gerekiyor.
<laughs>
Baba niye yaptın o kadar ekranı? Şu kadar tuş mu olur ya?
Evet. Gerçi burada da şimdi bayağı bir şey dokunmatik aslında. Klima kontrolleri tamamen dokunmatik. Ama tabii bu B M W işletim sistemi sekiz buçukla birlikte biraz daha kullanışlı hale gelmiş.
Yok yani burada ekran da büyük. Yok ben bakayım yani gayet beğendim.
Sen okey misin? Tamam. <laughs>
Nefis, tamam, devam. Evet biraz sürüşe gelelim Bahadır. Bahadır iki yüz on sekiz beygir dedik.
Evet. dört yüz Newton metre torku var.
Yani teoride düşük veriler gibi ama gidişatta gayet iyi, yeterli.
Hı hı. Gayet iyi. Bataryamız seksen bir nokta yedi kilowatt saat.
Güzel. Yani bir
Önemli bir detay çünkü küçük değil, yani büyük bir batarya.
beş yüze garanti görürsün.
Evet, beş yüz seksen iki kilometre olarak veriliyor bu aracın, yani eDrive kırkın. Ee, ama çok rahat beş yüzü görür. Zaten üç farklı versiyonu var bu aracın.
Evet.
Üçünün de menzili, fabrika verisi menzili beş yüz kilometrenin üzerinde.
Gayet yeterli. Gayet gayet yeterli.
Şöyle bir durum var. Şimdi bu otomobille hani otoyola çıkıp böyle tapa gaz gidersen menzilde çok hızlı bir şekilde düşüyor. Ama bu zaten içten yanmalı otomobillerde de böyle.
Sonra Opet'te çay içerken buluyorsun kendini değil mi?
Evet. Ya bu zaten içten yanmalı otomobillerde de böyle. Yani ne kadar hızlı gidersen benzin de o kadar hızlı biter. Bataryandaki enerji de o kadar hızlı biter. Sadece benzin daha çabuk alıyorsun.
Ama şey geldi artık yavaş yavaş. Eskisi gibi değil. Ee, hani hızlı şarjlar hakikaten yayılmaya başladı şehir arasında.
Evet. Bu araçta da iki yüz beş kilowatt'a kadar destekliyor. Yani hızlı şarj imkanı var. D C şarj. sıfır yüzümüz yedi nokta dokuz saniye. Nasıl?
İyi.
İyi.
Bence iyi. Yani iyi.
Gayet iyi. Ee, tabii daha hızlı versiyonu istiyorsan ya X-Drive kırkı alacaksın çift motorlu ya da M altmış versiyonu onu alacaksın.
O zaman
Dur. Notlarıma bakacağım arkadaşlar çünkü bu Bunları aklımda tutamadım.
M altmışı aldığında hani M beş almaya gerek kalmıyor noktalarına falan gidiyor performans yani.
Zaten M otomobili o da.
Ya şu M'ler karışıyorlar. Biz eski kafa ya M beş.
Evet. Şimdi X-Drive kırkı söyleyeyim önce. üç yüz doksan dört beygir gücündeymiş.
Vay vay vay.
Evet. Ve sıfır yüzü beş nokta dört saniye. Menzili de beş yüz otuz sekiz kilometre. Yine iyi.
Yeter abi yani.
Evet. M altmışa gelelim. O da dört çeker. Ee, dört yüz kırk iki kilowatt, altı yüz bir beygir gücünde. sıfır yüzü üç nokta sekiz saniye. Menzili de beş yüz on altı kilometre. Yani gayet iyi veriler.
Ya daha ne olsun. Evet. Güzel veriler Bahadır.
Evet, güzel veriler. Bu arada batarya ile ilgili yanlış bilgi vermişiz az önce.
Dön.
<laughs> seksen bir nokta yedi kilowatt saat değil, seksen bir nokta iki kilowatt saatmiş.
Baştan başlıyoruz. Dön dön dön.
Tüh be.
Tam alıyordum.
<laughs> seksen bir nokta iki kilowatt saat, yani gayet iyi.
Bak bunlar benim kararımı, alıcı kararlarını etkileyen detaylar Bahadır. Yani lütfen bu kadar <laughs> yani
Bunlara iyi çalışıyorsun.
iyi çalış lütfen. Bak yanlış bilgi vermeyelim. Şaka maka yani şöyle artık kağıttan okuyor. altı yüz beygir, beş yüz beygir <laughs> falan diye okuduğun şeyler acayip acayip rakamlar.
altı yüz beygir. <laughs> Evet.
<laughs> Yani o da ayrı bir konu Bahadır'cığım.
Fiyatları da buradan okuyayım bari.
Ben de onu diyecektim. Asıl veriyi vermen lazım.
Az açmışken, evet. Şimdi e, bu araç M Sport paketi arkadaşlar. Fiyatı da dört milyon dört yüz otuz dokuz bin T L. Yani şimdi
Çok iyi değil mi? Yani şöyle iyi. Konvansiyonel versiyonlara göre düşünürsen.
şöyle söyleyeyim, beş yirmide X-Drive dizel versiyon bundan yaklaşık iki milyon lira kadar daha pahalı.
Evet. Düşün yani.
Aynı donanım paketiyle.
Ya o anlamda, yoksa beş milyona yakın fiyatlar tabii ki büyük fiyatlar ama o anlamda güzel bir fiyatlama.
Evet. Luxury Line versiyonu da dört milyon yüz elli üç bin sekiz yüz T L.
Güzel. Yani güzel derken evet iyi fiyatlar düşünürsen B M W'ye göre.
Ya iyi fiyatlar. Yani şimdi beş serisi olarak düşündüğün zaman bu otomobili içten yanmalı versiyona göre bayağı makul kalıyor.
Ve otomobil gerçekten verileriyle gayet, gayet başarılı vardır.
Evet. Tabii bu avantajlı fiyatların en büyük sebebi de Ö T V. Bu aracın Ö T V'si arkadaşlar yüzde kırk.
O yüzden T R paketlediğimiz konu o. Kilovatı itibariyle yüzde kırk Ö T V'ye giriyor.
Evet. X-Drive alırsanız ya da M altmış alırsanız onlardaki Ö T V de yüzde altmış. Biraz daha yükseliyor.
altmış. Evet.
Şimdi batarya ile ilgili bazı soru, sorular geliyor. Bunu hemen cevaplayalım burada hazır. Ee, bu batarya işte bundan beş yıl sonra ne olacak?
Çöp atıyorsun. Ben öyle biliyorum.
<laughs> Ee, öyle bir durum yok arkadaşlar. Zaten e, bataryaların ömürleri artık çok uzadı. Ki zaten bu araçta da sekiz yıl yüz altmış bin kilometre batarya garantisi var.
Yani. Bununla ilgili bir sürü video var arkadaşlar. Yani Tesla'lar var üç yüz elli dört yüz binde adam hala yüzde doksan beş pille kullananlar var. Yani öyle bir cep telefonu pili gibi değil bu teknoloji.
Evet.
Yani evet yüzde iki, üç, dört falan bir şeyler olabiliyor ama o da hani çok kabul edebilecek şeyler. Bahadır'cığım gördüğün gibi yolun sonuna geldik.
Evet, artık kapatma vakti geldi videoyu.
Evet, bir saatlik videomuzu da artık yavaş yavaş kapatalım.
Hı hı.
Ama bu sesi kapatmayalım. Ben sesi çok sevdim. Yine papağanlı saatinde tekrarlıyorum. Bizden bu hafta bu kadar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız.
Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanal büyüsün. Bir haftaya E serisi mi geliyor?
Bakacağız.
Bakacağız. Bakalım Bahadır bizi neyle şaşırtacak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.